Saç dökülmesinde herhangi bir multivitamin kullanabilir miyim? Çok sık karşılaştığım bir soru. Gerek saç dökülmesi sebebiyle serumdu, PRP, PRP, mezoterapi işlemleri yapılıyor olsun, gerek saç ekimi yapılıyor olsun. Herkes multivitamin kullanma derdinde. Yararları da var ama genel anlamıyla niçin multivitamin hasta kafasına göre kullanmamalı? Bunun yanıtını veriyorum. Arkadaşlar, multivitamin dediğimiz saça iyi geliyor diye içinde biyotin olan bir multivitamini hastanın ihtiyacını görmek açısından hastanın ihtiyacı olmayan 11 tane başka vitamin ve mineralle harmanlamak demek. Hastanın B12'si, çinkosu, folik asidi, selenyumu, L-metionini, L-sistini normal seviyelerdeyse bu ilaçların için multivitamin içerisinde alıyoruz. Dolayısıyla saç dökülme şikayetiniz olsun veya saç ekimi operasyonu geçirmiş olursanız olun, herhangi bir kan tahlili yapılmadan önüne kan tahlilinizi alıp ona göre ilacınızı yazan bir hekim olmadan herhangi bir ilaç başlamamalısınız zaten. Biyotininiz düşük ise düşük olan biyotini yerine koyuncaya kadar biyotin kullanabilirsiniz. Selenyumunuz düşük ise düşük olan selenyumunuzu normal seviyeye getirinceye kadar bunu kullanabilirsiniz. Ama bunu suistimal edemezsiniz. Sırf biyotin alacağım diye bir multivitamini 3 yıl boyunca kullanan hastalarla karşılaştım. Bunlar büyük hatalar. Lütfen bir doktora müracaat edin, kan tahlilinizi yaptırın ve ona göre multivitamininizi alın, eğer ihtiyacınız varsa.